Yanlışlarım, hatalarım olabilir. İstifa edeyim, aklanayım, öyle görevime döneyim olmayacak mı bu ülkede? Biz bunu yaşayamayacak mıyız?
Bunu ancak demokratik bir ülkede yaşayabilirsiniz. Utanmazların, arsızların olduğu bir yönetim anlayışında böyle bir kültür ne yazık ki yok, olması da beklenemez. Tabii vali istifa etti, sağlık müdürü istifa etti. Umarım ve umarım ve dilerim, arzu ederim. Bu iki şahıs da siyasi arenada benim karşıma çıkar. Ve kendilerine soracağım sorulara cevap verecek zerre kadar yüreği olur, cesareti olur. Ben şimdi bu insanların, bu insanların utanmadan, sıkılmadan nasıl olur da istifa ederek, milleti temsil adına A K P'ye müracaat ederek milletvekili olmak adına bir çaba içine girdiğini anlamıyorum. Ama ruh dünyalarını biliyorum, gönül dünyalarını biliyorum, kafalarını biliyorum. Ve maalesef ve maalesef bu insanlar bütün duygularını kaybetmişler, sorumluluk duygularını kaybetmişler. İnsanlara karşı içlerinde zerre kadar bir sorumluluk ve vicdan duygusu taşımadan istifa ederek milletvekili olmaya çalışıyorlar. Umarım bir gün onlarla karşılaşırız. Umarım Erdoğan onları aday gösterir ve sizin huzurunuzda söz veriyorum. Eğer bunları Hatay'dan aday yapsınlar, hepinizin huzurunda söz veriyorum. Hatay'a bir gün gideceğim, onların karşısına çıkacağım, teker teker bu rezaletlerdeki sorumluluklarını yüzlerine vuracağım.